Evet arkadaşlar, Bosch testere videomuzu bu şekilde başlatıyorum. Tuhaf bir çekim açısı ama bunun bir sebebi var. Bu testereyi alırken ne yapacağımızı, işimiz bittikten sonra nereye koyacağımızı düşünüyorduk ve benim aklıma kendisini sehpa olarak kullanmak geldi. Daha önceki sehpamın bu şekilde camı vardı. İki tane, bir buzlu cam, biri şeffaf. Ben de buzlu cam olanını üstüne koyup denedim. Gerçekten çok kibar, çok da böyle sevimli oldu sehpa olarak. Bunu işim olduğu zamanlarda dışarı çıkartıp kapının önünde kesimlerimi yapıyorum. İşimiz olmadığı zamanlarda bize sehpa olarak hizmet etmeye devam ediyor. Haliyle bir testereden iki türlü de faydalanır oldum. Yani ben profesyonel ya da atölyesi olanlar gibi sürekli iş yapmadığım için ihtiyacım olduğu zamanlar kullanıyorum ki onun için bence çok pahalı ve gereksiz bir ürün. Yani ben bunu ileriki köy yaşam ve köy evi planlarımı düşünerek almıştım. Umarım yaparım. Hani anahtarla alıp sonra arabayı almak gibi oldu benimkisi. Yoksa bu evde böyle sehpa olarak tabii kullanılacak bir ürün değil. Şöyle kutuyu da çek bir üstten. Bizim kedinin tüyleri içine de girmiş bu arada. Evet, anahtar, açılı kesme aparatı. Bu ürün burada yazıyor mu? Testere gta 560 stand. O stand da bu. Tut bakalım karanlık adam.
TV.
Diğer karanlık adam. <laughs> Bu da standın üst tarafı.
Sadece bir tarafı mı ayarlı?
Onu söyleyeceğim. Zemini dengelemek için yapılmış bir şey bu.
Böyledir çünkü bu tarafta şey var.
Hayır, burası aşağıya gelecek.
Nasıl?
Tamam.
Böyle midir?
Bu yön böyle herhalde.
Tabii öyle olması lazım.
Bu tarafta da bu var, takma yeri var zaten.
Yanlış takma diye adamlar yapmış diyorsun.
Ha, yanlış takma diye ayarlamışlar adamlar.
Burada
Aç.
8 tane de
O zemini ayarlamak içinmiş.
vida vermişler. Bunları da sıkacağız tabii.
Asıl mesele.
Asıl canavarı çıkartacağız. Aslında kutuda bayağı boşluk var. Kutu çok büyük ama cihaz o kadar değil yani. Testerenin kağıtlarını ve sallanmasın diye bir bant yapmışlar. Onu çıkartmak gerekiyor arkadaşlar. Yani şunu da açayım.
Açtın mı? Ha.
Şurada.
Bu alien uyuyor.
P.
Gel nasıl kesiyoruz gör.
Bu alien uyuyor mu?
Kurban.
Ha yani her aşamayı çekmen lazım.
Bakarız baba.
<laughs>
Evet. Çek çek.
Kesti.
Açılış yaptık ha.
Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize.
Fena halde kesti.
Onları da keseceksiniz.
Kaç anahtar lazım?
Evet. Bunu koymuşlar. Aa bir dakika. O da var. Baba ver.
10.
Tamam işte var diyorum ya.
Bunu da.
Şu.
Ha, o da var da 10-11 de.
Tam ayarlı işte.
Değil mi? Bak. Alman teknolojisi baba, hepsini düşünmüşler.
Yani adam.
Harbiden diyecektim ki olan bir şeyi de unutmuşlar. Ama unutmamışlar. <laughs>
Adamlar unutmaz, fazla koyarlar.
Vallahi billahi ya.
Güzel şeyli stoplu vidalar koymuş, somunlar koymuş. Onu bir daha söktün mü ikinci sefer takamazsın. Takarsın da ilk şeyini yapmaz, bir daha görevini yapmaz.
Yok takıyorsun da gene bir şey olmuyor.
Evet.
Burada bir püf noktası, bunu
Püf noktası önümüz burası.
sormuştu. Bu zemin ayarı. Eğer bir zemin yamuksa oradan
Göster.
Şu anda pek yamuk gibi durmuyor.
ayarlıyorsunuz.
Önü buraya geliyor.
Ha pardon, yan.
Yani burası buraya gelecek.
Tamam. Şuradan tutuyoruz sen.
Oturdu mu?
Burası oturdu. Burası da tamam.
Orası
Evet doğru.
Yani.
oturdu mu?
Bir tek burasını yapmışlar zaten.
Evet, kilidi de tak.
Orayı da göster.
Dur dur baba. Burada da var bir tane kilit.
Öndeki kilit o.
Bastır. Zaten şuraları L yapmışlar. İleri geri oynamasın diye.
Tabii.
Bence fıstık.
<laughs> Mükemmel.
<laughs>
Traktör!
Aslında gösterseydi Şarköy'ün ünlü.
Şarkı Rolls Royce'ları.
Ha, Şarköy'e özel, Şarköy'e has.
Çalıştırırken diyor, bu aletlerin hiçbirini üstünde bırakmayın diyor.
Bir daha gelir geçer.
Ya o bana kalmış bir şey. O ne karışıyor ki?
Ne ki o?
Vallahi karışıyor.
Şu Yanlış yerden çekiyorsunuz.
Hizalama parçası.
Kameraman. Heh.
Hizalama parçasında burası santimetreyi tespit edebileceğin yer. Şuradaki santimetrelere göre kesim aralığını ayarlayabiliyorsun. Buradaki bu plastikler yuvaya oturacak. Önce bu tarafa oturtturuyorsun. Arkasından burayı da oturtturup kilitlediğin anda siperi sabitliyor.
Bak acayip pratik.
Şuradan sıkıştırması oynamasını engelliyor. Çok pahalı testerelerde burası boşta kaldığında keserken 1-2 milim itebiliyorsunuz burayı. Bunun klipsli olması çok daha güzel olmuş.
Acayip pratik.
Evet, şimdi testeremizi çıkaralım meydana. Şuradan.
Oraya da bir müzik koyasın.
Ha, ne kadar yükseğe çıktığını görsünler.
Ha, elle öyle mi çıkartıyor? Tamam.
Evet, bu kadar. Yani kaçtı?
Kesim derinliği 70 milimetre 7 santime kadar tahta veya sunta kesebiliyor.
Santimi. Aslında şöyle güzel, ahşap da çalışabilirsin bunda.
Ahşap için 7 santim zaten.
Çünkü sunta zaten 1.8 olduğundan.
Sunta 1.8.
Evet. Şimdi biz hemen bir dolap yapacağız zaten. Örnek. O yüzden açtık. Şu düğmenin de anlatayım. Hemen kapansın diye.
Bunu açmadan start veremiyorsun. İlle bunu açmak zorundasın. Aksi takdirde el mel herhangi bir şey değdiğinde şey olmuyor.
Güvenlik amaçlı.
Fakat çalışırken durdurmak istersen ayağını bile dokunsan makineyi durdurabiliyorsun.
Şunu da gösterelim. Bunu açtığınız zaman testereyi de görüyorsunuz. 45 dereceye kadar yatıyor.
O eğimli kesimleri veriyor kesimler için.
Sıfıra getir deyip buraya kilitliyorsunuz. 90 derece.
Bir de bunun bir özelliği varmış. Onu da öğrendik.
Şunları da gösterelim.
Şöyle buradaki santimleri şey yapıyorsun. Bunun gidebildiği son mesafe 29 santim. 29 santime gelip kilitledikten sonra nasıl şey?
Şu alttan açıyordum.
Ha, bunu açıyorsun.
Şöyle.
Ondan sonra ta buraya 64 santime kadar
64 santime kadar kesebiliyorsun.
Kesim yapabiliyorsun.
Yani cetvelini çok güzel ayarlamışlar. 30'dan sonrası buradan devam ediyor. Şu an bunu kilitlediğinizde 64 santimlik bir parça.
64 santimlik mesafe burada kesim yapabiliyorsun.
Yaklaşık 2 santim kadar.
Bunun her derinlikte çalışması lazım.
Tabii tabii. Yani bu itme sopası, bu da testereyi keserken sizi korusun diye. Arkada da zaten geri gelmesini parçanın bir şekilde engellemek için
Yani şuradan parçayı verdiğin zaman, tamam mı, senin elini şey yapmaya çalışıyor ama bundan tam randıman alman için bunu en yüksekte çalıştırman lazım. O zaman tam. Şimdi şu anda testere açık.
açıkta biraz.
Anlatabiliyor muyum? Yapmak zorundayız. Eğer bunu kullanacaksan öncelikle şunu açıyorsun.
Öbür tarafa.
Şunun gel böyle iyice. Şu içeride bir kol var. Bak şu bir kol var burada. Bu kolu yukarı doğru kaldırdığın zaman bu serbestliyor. Bu yukarıya çıkıyor. Yalnız bunun özelliği şu. Birinci kademe, ikinci kademe şeylere oturuyor. Deliklere oturduğu için bunu burada sıkıştırıyorsun.
Başka bir kademesi yok.
Bak oturdu artık.
Bu daha iyi aslında böyle çalışması.
Bunu sıkıştırdığın zaman tabii benim
Bakayım
O da
kuvvet.
mı?
koruyucu olur şu an.
Hayır, o da koruyucu olur. Sıkıştırdık.
Tamam.
Şimdi buna parçayı taktığın zaman şeyli çalışıyor.
İşte ondan dedim tahtanın buradan geçip gitmesi lazım.
He.
Anlamında söylüyorum.
İşte onu söylüyorum.
Heh. Şimdi tak bakalım.
Bu yukarıdayken takarsan bu görev yapıyor.
Ha, şimdi oldu bak.
Böyle tabii daha korumalı.
Şimdi tahta buradan şöyle girdikten sonra çıkabilecek.
Bu tabii bu arkadan olan müdahalelere elini koruyor. Bu da önden girecek olan şeylere senin.
Hemen bir örnek kesim yapalım.
Uzatma.
Uzatmam.
Uzatma derken.
<laughs>
<laughs>
Uzatma kablosu.
Şurada kabloyu aslında şey yapmak için yerleri de yapmışlar.
Aa, uzatma kablosunu getirir misin? Bir parçası var. Şurada şu gördüğün. Çok ince şu kelebekleri açıyorsun. Şu şekilde.
Şuradaki kanalı.
Hayır, böyle. Asıl geç takılışı bu. Deminki normal takılıştı. Onun ne özelliği olduğunu söyleyeceğim şimdi.
Ben lazım ona takayım.
Tahta şuradan geliyor. Tamam mı?
Daha ufak parçadan bahsediyor galiba.
Evet, ince.
İnce ama bu. Böyle incecik bir tahta kesiyorsun. Şuraya geliyor. Buralarda bunu tutma şeyin bazen olmayabilir. Bundan bile kaçırma ihtimalim var. Tahtayı kestikten sonra tahta buraya geldiğinde buraya da bu arada sıkışmaması için burada boşluğa düşüyor. Yani serbestleniyor. Gayet rahatlıkla parça kırılmadan, şey yapılmadan şey yapabiliyorsun.
Ya bunu da iki kullanım, iki amaçlı yapmışlar yani bunu da. Tamam mı? Şimdi bunsuz bir keselim ki
Olayı görelim.
olayı görelim. Dünyada ilk defa tahta kesiyoruz.
<laughs>
Kaç santimmiş? 19'a ayarla.
Tam 19. Tamam mı?
Şunun
Bunu aldıktan sonra tamam. Evet. Güvenlik önemli deyip gözlüklerimizi taktık. Şu parçayı da bahsetmeyi unutmuştuk. Bu parça açılı kesme parçası. Arkadaşlar bu şekilde açıyla kesmek isterseniz buradan kullanıyorsunuz.
Tamam. Bayağı sessiz bizimkilere göre.
Vallahi çok güzel kesiyor bu arada. Hem de kalın diş olmasına rağmen.
ve kırık kesmiyor.
Şöyle gel.
Yani
Şu diş aralığı daha sık olan testereler vardır. Şu kesimde kırık yapmasın diye ama şu an hiç bir kırık görmüyorsunuz.
kırılma yapmaz. Yani kırılma yapmaması için daha çok dişli testereler.
Gayet güzel.
O burada kırılma yapmıyor ama bunda yapıyor.
Altta yapar zaten. Her testere altta yapar.
Hayır. Deş benimki gibi sık dişli olsa, 48 dişli falan olsa mesela.
Altta da yapmaz biraz tabii. Şimdi 37 mi kesiyoruz?
Oo.
37.
Ama çok rahat kesiyor. Kendi kendine.
Evet, çok kolay.
Yani kendi kendine gider gibi.
Kesimi çok iyi.
Kamera tozlandı olsun. <laughs>
<laughs> Gözlükleri de iyi ki takmışız.
Evet, kameraman kendine gözlük almamış ama.
Gözüme gözüm. <laughs> Evet ki kameraman da almalıymış.
Evet, ölçün. Şimdi
37.
Kendi kesiyor zaten ya.
37 keseceğiz şimdi.
Yardımcısı. Küçüklük adam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım değişik bir faydası olmuştur size de. Biz kanter içinde ve toz içinde kaldık. Ne yapıyorduk? Beğeniyorduk. Abone oluyorduk. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. <laughs> Kanalımıza
Kanalımıza unutma.
abone olmayı
Abone olmayı unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.